Ay, ben Büyücü Beycik için gelmiştim.
Burada kendisi.
Hadi tıpış.
Molto bella. Signora, tam yerine geldiniz. Fallotti, Bücini, Signorella, ben Antonio Fallaci. Molto bella. Ah, Milantore, Virantori, Napolitano, Raffaella, Alexander Del Piero.
Yani Signor Fallaci, yani aceleye getirmek gibi olmasın ama ne zaman başlarız? Biraz sabırsızlanıyorum da.
Signora Mısırlıoğlu.
Ah, soyadımı nereden bildiniz? Öyle kayısı mayısı diye de sormadınız. <laughs>
Mamma mia! Sen ne diyor? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor.
Affedersiniz, bir an boş bulundum tabii. Siz bilmeyeceksiniz de ben mi bileceğim?
Si signora. Ha, biz İtalya'da bir atasözü vardır. Para peşin, kırmızı meşin.
Ha o yüzden sinyorcum, tabii söylesenize ben hemen takdim edeyim.
Cinquecento, 500.
500. Hemen şey yapıyorum.
No, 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 no. 500 euro.
Aa, o yüzden <laughs> affedersiniz tabii siz İtalyansınız. Ama üstümde eurocuğum yok. Acaba Türk lirası olarak şey etsem?
No problema, no problema. Ben sizin için çapraz kuri. 500 euro. Molto bella, Adriano Stratino. 1000 liraydı oraya.
1000 lira. Evet, hemen takdim edeyim ben. Ay bu geleceği falan biliyor ama matematik maşallah yerlerde. Acaba hangi okulda? Buyurun.
Teşekkür ediyor. Allah bereket veriyor.
Bereketini görüyor oraya. Hadi artık başlasak mı?
Signora Esma, söyle bakayım sana nasıl bir sihirli bolonezli bir büyü yazayım ha?
Aa, o ne demek öyle ayol, aile hekimi ilaç yazar gibi?
Bravo! Nasıl kanayan bir toplumsal yaraya parmak bastığınızın farkında değilsiniz herhalde. Coma gitare mano. Bence herkesin bir aile falcısı olması lazım. Roma'da herkesin bir büyücüsü var Esma.
Ay şimdi bırakalım toplumsal mesajcıkları da işimi halletsen.
Kapıyera. Ne için gelmiştiniz? Aa, bir saniye ne olur lütfen. Ben tahmin etmek istiyorum. Bir erkek için buraya geldiniz değil mi?
Ah evet.
Ve bu erkeği kendinize aşık etmek, bağlamak, hatta ve hatta köpeğiniz olmasını istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
Mamma mia, mamma mia. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmak için bir şey yapmanız gerekiyor. No, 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 no. İki şey yapmanız gerekiyor.
Aa, neymiş o iki şeycik Signor Fallaci Bey?
Birincisi şöyle olur. Aşık etmek istediğiniz erkeğin 3 adet burun kılını suyun içine atıyorsunuz ve 3 gün boyunca burada bekletiyorsunuz.
Burun kılımı, ay zor gibi oldum.
No, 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 no. Yok soğumak. Biz Akdenizliler nasıl deriz? Montavella. Erkeğin hası burnu kıllı olanıdır.
Neyse, burun kılına da razı olmak lazım tabii. İkinci yapmam gereken şey ne?
Continue fal. Burun kılını anladın değil mi? Bak bunun anlaşılmayacak bir şey yok.
Yok anladım. Ha şeyi soracaktım. Bu üç burun kılının da hepsi aynı burun deliğinden mi olacak? Yani ikisi sağdan biri soldan falan olsa bir mahsuru var mı diye soracaktım.
No, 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 no. Hiçbir problem olmaz. Si, si. Önceden birkaç problem oluyordu ama şu anda gelişen fal ve bilim dünyasında bu problem ortadan kalktı.
Ay iğrençsin Orço. Ay burun kılı dedi ya.
Allah vicdansız bu Orço ya.
Ay, bırak bırak iyi yapıyor.
Peki ikinciye gelecek olursak ikinci yapmam gereken şeycik nedir?
Adriano Ritare, Itarestrone. Yapmanız gereken ikinci şey la cute della vita molto bella.
Aman o da ne olur böyle kıllı tüylü falan bir şey olmasın, olur mu?
No, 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 no. Ha, diğeri çok basitello, çok basitello. Kızım saldı. Salazar, Salazar. Aa, şu duvarda asılı olan deli divane çanını getirir misin bana lütfen? Signora, bu görmüş olduğunuz deli divane çanını tüm aşıklar kullandı. Bizden Romeo Juliet, sizden Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, Aşık Masuki, daha kimler kimler kullanmadı ki bu çanı? <laughs> Ama bu çanı kullanma sırası sizde signora.
Ay gerçekten mi?
Eğilin signora.
Taktım vallahi. Bu kadar mı? Yani taktım oldu mu?
No, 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 no. Taktım yaptı yok, taktım yaptı yok.
Ha, peki ne yapacağım?
Signora, şu boynunuzda görmüş olduğunuz çanı okulda bütün teneffüslerde çalacaksınız. Ve her teneffüste şu şarkıyı söyleyeceksin. La grande surpresa, bene, bene, va bene. Söyle bakayım.
La grande surpresa, bene, bene, bene.
Daha yüksek.
La grande surpresa, bene, bene, bene. La grande surpresa, bene, bene, bene.
Bravo signora, bravo molto bella.
Yani artık garanti değil mi?
Ben de %100 hepsi garanti, her şey garanti. Yalnız 2 sene önce zengin koca bulma büyüsü yapmıştım. Bir üretim hatası olmuştu. Sonra tekrardan bütün büyücüleri geri toplayıp yeni bir büyü yaptım signora.
Avrupa kültürü işte. <laughs> Bambaşka bir şey. Neyse ben artık kaçayım. <laughs> Nedim Beyciğim beni bekler. <laughs> La grande sorpresa. Bene, bene, bene. La grande sorpresa. Bene, bene, va bene.
Yemin ediyorum yuttu numarayı ya.
Helal olsun sana Orço'ya. Oh iyi oldu ona. Burnumuzdan getirmişti.
Oğlum Orço var ya sen ismini hak ediyorsun vallahi billahi ya.
Herhalde oğlum. Sizin karşınızda kim var be? Orço. 2 O ile. <laughs> Hay be.